Sizi görmedik ki Kasım Gülpınar. Bir gün burada, üç gün Ankara'da. Ağa adam nedir? Şık adamdır. Urfa tarihinde hiçbir belediye başkanı bir Antep belediye başkanı kadar dürüst, düzgün olmadı. Antep'e git bak, Urfa'ya bak. Urfa hala köy gibi. Trafiği bile şeydir. Saçmalık yani. Bu trafik böyle trafik mi olur? Koskoca Türkiye'nin 6. büyük şehridir Urfa. Diyarbakır'a bak, Antep'e bak, Urfa'ya bak. Hükümetten kaynaklanıyor, şeyden, insanlarından kaynaklanıyor daha doğrusu. Seçemiler, adam seçemiler insanları. Şimdi niye bir adamın bak bir beklentisi yok. İhtiyacı da yok. Diğer belediye başkanları gibi hırkız da değil. O bir tane gitti hırkız. Gitti şeyde nedir adı? İstanbul'da oğullarına özel hastahane açtı. Parasından mı? Devlet, belediyenin parasından. Vurdu, vurdu, vurdu götürdü. Vurdu, vurdu götürdü. Ne hesap soran var, ne eden var. Bu adam düzgün bir insandır, dürüst bir insandır. Para ihtiyacı yok. İnşallah iyi olur.
On numara bir adam iyi çalışıyor. Sevik kendini. İyi bak hele Urfa'yı Paris edecek. Göreceksin. Urfa'mız Paris olacak. En azından o beleş maaş alan, cırıt atanlara en azından öttürüyor şimdi. Anlatabildim mi? Belediye ait olan çok kişiler cırıt atıyor şimdi maşallah bak dört dörtlük çalışıyorlar. Bunlar çok önemli şeyler.
Peki kendisi 5 yıl sonra dedi ben aday olmayacağım. Yani yeni dönemde görev süresi bittikten sonra aday olmayacağını söyledi. Aday olsun mu olmasın mı tekrar?
Olsun. Olursa ben oyumu veririm.
Vallahi şimdi Kasım Gülpınar'ın bir beklentimiz vardı. Şimdi bugüne kadar herhangi bir ses seda çıkmadı. Umutsuzluk onda da meydana geldi yani.
Niye umutsuz meydana geldi?
Şimdi efendim belediyelerin hizmet, halkın hizmetkarıdır. Şimdi Urfa'da bütün kaldırımlar işgal altındadır. Hiçbir şimdiye kadar gelen belediyeler bir görev yapmamış. Fakı Baba dışında, Fakı Baba birinci dönemde gereken yapıyordu yani. Ondan sonra gelen AKP belediyeler hiçbirisi görev yapmadı ve yapmamaya da devam ediyorlar yani. Valla bir beklentimiz vardı.
Evet.
O da maalesef sessizliğini koruyor gidiyor idi. Aşağı çarşıdan, ana caddeden biraz bir metre vatan esnaf geri çekmiş.
Evet.
Ama çarşı içerisinden yolu işgal, iki aile beraber geçemiyor ya, geçemiyor. Şu yol işte işgal edilmiştir yani. Yani bu kadar da olmaz yani. Cumhuriyet'in kurduğu kuralı ben böyle bir şey görmedim yani ben şahsen. Sadece Fakı Baba zamanında yapıyordu yani. Şimdi belediyeler zabıta müdürü mesela Büyükşehir Belediye Zabıta Müdürlüğü Emir verecek. O da zabıtayı o talimat üzerinden görev yapılacak ve beraber denetime çıkılacak.
Evet.
Ne bir denetim vardır, ne bir şey vardır. Sağlık sıfır yani. Yani bu kadar da olmaz yani.
Bu 4 aylık süreçte Kasım Gülpınar'ı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyidir, çok güzel. Teşekkür ederim öyle güzel başkanımıza, sevgi ve saygılar.